Hmm.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft oynayacağız. Zengin fakir. E, arkadaşlar bir de neden şu az, az video atıyorum? Çünkü derslerim olabiliyor. E, bugün arkadaşlar zengin fakir çekeceğim ama şey e, uzun olabilir, bilmiyorum. Ya kısa da olabilir. Arkadaşlar bir de ben bu evi yapmadım. Bu bir mod arkadaşlar. E, modu nasıl indirdiğimi istiyorsanız e, söyleyebilirsiniz. Buraya kırdım. E, arkadaşlar. O yüzden şey, tek yapmanız gereken arkadaşlar e, yorumlara istiyorum yazın. Ben zaten yüklerim arkadaşlar. Orası sorun değil. E, bu arada arkadaşlar şey, zengin fakir ama şey e, ona yemek de vereceğim. Zengin fakirde tabi insana neden yemek vermeyeceksin ki yani, değil mi? E, şimdi geçiyoruz.
Çok fakirim ya.
Of, çok zenginim ya.
Çıkayım bari odun toplayayım. Var mı acaba?
Oh, şurada birazcık televizyon izleyeyim. Hatta PlayStation şurada. PlayStation üç vardı ya, bakayım. Ha, şuradaymış. Okey. Ben PlayStation beşimle oynayayım.
Karnım aç ama sadece elmam var.
Şöyle hadi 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 hadi.
Aa, şurada biri var. Evi çok güzel.
Hadi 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 hadi.
Acaba para...
Alabilirim. Alabilirim o oyunu.
Acaba istesem bana yemek verir mi?
Yes be. Televizyonu kırdım ama neyse. Bir şey olmaz.
Bir bakalım bana yemek verecek mi? Tık tık tık.
Ama PlayStation bozuldu. Neyse tamam, hayal koydum. Kim o?
Ben.
Ne oldu?
Merhaba, ben fakir. Bana biraz yemek verir misiniz?
Ee, şu an işim var. O yüzden hadi git. Hadi git. Hadi köyüne.
Ha.
Hadi köyüne.
Hmm.
Hadi köyüne.
Galiba beni sevmedi. Aa, bir de merhaba.
Merhaba.
Şey, yemeğiniz var mı?
İlk önce paran varsa alabilirsin bunlardan takasıyla.
Aa, hiç param yok. Kusura bakmayın, sizi meşgul ettim.
O zaman, o zaman yürü git. Allah Allah.
Hmm.
Acaba ona bir kötülük mü yaptım ben? Neyse, ona bir yemek vermem lazım benim.
Hmm.
Ona evime ona
Abi herkes benden nefret ediyor. Elma yemekten bıktım.
hmm. Ne yapmam lazım acaba?
Aa, şurası kırılmış.
Ona bir şeyler vereceğim.
<laughs> Neden hiç kimse beni...
Onu, onu evime alayım bence.
Onu evime alayım ben. Şöyle koşayım.
Hmm.
Evi de buymuş.
Hı?
Tık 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 tık.
Ee, sen niye gel? Ee, beni döveceksin biliyorum.
Hayır, ev, seni evime alıyorum artık.
Teşekkür ederim.
Bunlara gereğin yok artık. Bunlara gerek kalmadı.
Ben hemen gitsem olur mu? Çok soğuk.
Tamam gel gidelim.
Tamam. Nerede? Eviniz şuradaydı. Değil mi? Bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Şu, şu şey adam bana vurmuştu. Bir adam.
Hmm, o nerede lan? Ona ben onu ben bir öldüreyim. Gıcık mı kaptın ona?
Ha, eviniz çok sıcak.
Nerede o?
Bilmiyorum, gitti.
He, gördüm onu. Gel lan buraya. Senin o damarlarına tükürürüm lan.
Duş alabilir. Baba, bu ne?
Damarlarına tükürürüm senin. Damalmış, malaymış anlamam ben.
Banyo var mı?
Abi tamam yapma. Sus lan, öle, öleceksin artık. Abi tamam. Bulamaları da öldürüyorum. Geberin lan. Siz de geberin lan. Geber, geber.
Oo, televizyon çok güzel.
Geberin lan. Hepiniz geber, gebereceksiniz. Geber, geber. Geber lan artık. Geber. Bana vurma. İlk önce bu adamı bir...
Karnım da acıktı ama yemeğim yok.
Hı. Ölün lan. Siz ikiniz iki salaksınız siz lan. Öl lan sen de. Sen de öl.
O ses neydi?
Sen de öl. Sen de öl. Öl öl öl. Gel, geber lan geber geber. Tamam. Sana vuranları geberttim tamam. Yani yani bak sende elma varken bende elma yoktu ha.
Teşekkür ederim.
Yine şanslısın. Ama yine de sıcak bir evim var artık.
Hı hı.
Ama bazen şeyler yap tamam mı? Hmm, odun kır, bazen odunlar kırılabiliyor. O yüzden, o yüzden. Bana senin senin benim yemeğim yok ama şey bayağı bir şey e, seni oynayacağım bir şey var.
Kar şey karnım acıktı. Bana yemek verir misiniz? Ne?
PlayStation beş.
Ha, ama ben oynamayı bilmiyorum ki.
Bak şimdi çarpıya basınca zıplıyorsun. Ee, ondan...
Ha, öyle. Anladım.
Heh, tamam anladın mı? Tamam. Şimdi bana elma versene. Benim karnım bayağı bir acıktı ya.
Elmayı şeyde unuttum.
Evinde mi?
Evet.
Hı, tamam bekle ben onları alırım. Yani elmayı da al artık. Elma da bir yiyecek. Ah, çok acıktım ya, sanki ölecek gibiyim. Ah, hemen almalıyım şunu yiyeyim.
Ah tamam hemen yiyeyim. Hemen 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 hemen. Oh yedim be. Oh yedim be.
Hadi.
Ah ne oldu bana ya? Bir zıpladım bunlar geldi. İyi bari fakire de verelim. Ah, nasıl geldi bunlar ya? Değişik, ilginç. Fakir. Ben bir, bir zıpladım bunlar geldi. Elime bak bu, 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 bu.
Neler? Hmm.
Elmalara artık gerek yok.
Elmalara artık gerek yok mu?
Yok ama o da bir nimet olduğu için onu hemen buraya koymak istiyorum. Şu ipi de şuraya. Gel. Gel. Sana büyülü elma vereyim mi?
Olur.
Hatta altın elma.
Altın elma da olur.
Tamam vereyim hadi. Altın elma. Altın havuç atayım daha güzeldir. Altın havuç daha güzel.
Ha.
Tamam.
Hı.
Al. Ye onu. Hadi ben de bunu yiyeyim.
Hmm, çok güzelmiş.
Tamam ben yedim.
Ha, PlayStation oynayacak mıyız?
Annen gel. İki kumandalıydı. Gel bak. Açayım PlayStation'ımı. Allah kırıldı PlayStation. Bekle şuraya koyayım. Tamam. Şimdi bekle, kumandaları nerede? Şuradaydı ya. Yok üst kattaydı ya. Üst katta unuttum. Hemen şöyle. Şuradan kumandaları aldım. <laughs> İki tane kumandayı da aldım. Bekle şöyle kumandaları bir açayım. Açtım. Al kumandayı.
Aldım.
Al. Tamam. Şimdi başlayacağız. Ee, Minecraft mı açayım yoksa e, e, yoksa iki kişilik bir tane oyun var ona mı?
Minecraft olur.
Tamam. Açıyorum. Açtım. Gel. Şurada, şurada bak şeyler var. Onlara bir alalım. Ev yapak mı? Ev kendimize odunlardan bir ev yapmamız lazım. Allah. Kumanda gidiyordu.
Aa, akşam oluyormuş.
Neyse oyna oyna. Sen değil. Zaten ben de yatacaksın artık. Oh. Aa, PlayStation'ın şarjı bitiyor. Bekle şarja takayım ona. Aral çünkü daha sabahtan akşama kadar oynadık. Hemen kapatayım. Yarın bir daha oynayacağız hadi. Yarın devam edelim evimize. Hadi gel yatalım.
Bir şey diyeceğim. Şurada bir mağara var sanki. Yarın gidip bakalım mı?
Bakalım. Aynen orada hem de şey de var. Maden. Ama benim kazmam yok. Yatayım ben neyse.
Hmm. Genelde PlayStation'ın şarjı dolmuştur. Ama hemen şey yapmayalım. Kahvaltı da edeceğiz ilk önce. Bakalım şarjı kaç. Şöyle bakıyorum. Yüzde yüz ama ilk önce bir kahvaltımızı yapalım. Gel. Şurada edelim. Ama bekle, yemekleri alalım. Gel.
Geliyorum.
Ben sana vereceğim.
Benim altın avucum var. Duruyor ya.
Ben de uçayım bari. Oh, ben doydum.
Tamam.
Ben doydum, hadi ben. Gel birazcık da oynayalım.
Ne oynayalım?
Senle kar.
Tamam.
Hatta gel. Dışarıya keşfedelim istersen bir de.
Olur, şu mağara demiştim, hatırlıyor musun?
Hmm, ay, hatırlamadım. He tamam. Oraya gideceğiz ama ilk önce e, senle bir şey PlayStation oynayalım. Bu ikinci gün. Sabırsızlanıyor musun?
Evet.
Neyse şöyle.
Kapıyı kapatalım.
Hı. PlayStation'ın kumandaları yine yukarıda unuttum. Ben bu PlayStation'ı herhalde alta koymam lazım. Şöyle aldım. Şuradaydı ya. Oraya neden açtım? Heh, aldım iki kumandayı da. Şarj aletlerini alayım. Şarjları bitebilir kumandanın. Zaten birmiş. Hemen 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 şarj aletlerini aldım. Hop, hemen geliyorum. Geldim. Kumandanın şarjı bitiyor hemen. Bir tanesini taktım. İkincisini de taktım. Tamam hadi oynayalım. Gel hadi. Allah.
Ay pardon, ben takayım mı? Oy.
Tamam yaparım ben. Hop tamam. Hadi devam. Şöyle ee, bakalım ben şöyle bir şey yapacağım.
Ben balkon yapacağım evime.
Tamam ben de şey yapacağım. Şöyle e, köpek bulursam şöyle gideyim köpek bulayım. Aha köpek buldum. Ana. Kemiğim de var.
Ben de at buldum.
Ev, evcilleştirdim. Ama sana eğer bulman lazım.
Ben de at
Bir de zırh bulman lazım. Zırh bulmana gerek yok.
bulunuyor. Ya yine mi?
Kırıldı lan. Neyse koydum.
Kırılıp duruyor. Heh, ben de atı bıraktım, köpek buldum ben de evcilleştirdim onu.
Devam devam. Ben de ben de at buldum.
Ben çiçeklerden boya yapıp tasmasını süsleyeyim.
Aa, PlayStation şarjı bitiyor hemen ya. Ha, ışığını açmışım şöyle. Bekle şunu bir kapatayım şöyle. Tamam kapattım. Bekle şifrem istiyor bakma. Dön arkana.
Tamam. Bakabilirsin. Yaptım. Ama şeyde e, gel sana şey yapalım.
Ne? Madene mi gideceğiz?
Hı? Madene gidelim.
Ay par takalım.
Sen istediğin madene gidelim. Hangi madende?
Şimdi lav vardı. Orada ben...
Lav mı?
Evet.
Wow, oraya diyorsun ha.
Bak şurada lav var. Sana mağara.
Macera mı istiyorsun?
Evet.
Tamam, gidelim.
Neredesin?
Ben buradaydım.
Bak şuralarda mağara vardır.
Vardır ya anne. Burada bir tane tavukçuk var. Neyse. Koş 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 koş. Ben buradan neden zıpladığımı bilmiyorum.
Ay canım azaldı.
Benim benim de bayağı bir azaldı. Ama orada iskeletler var. Ölebiliriz.
Hani?
Şuradalar. Bak şuradalar.
Evet on, bir de cadı var. Sana eyvah gidiyorum.
Aynen. Gitme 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 gel.
Eyvah. Ha, tamam. Ne yapacağız?
Cadı bile var ya. Biz herhalde öleceğiz orada. Ama meca, macera için olur değil mi?
Onları
Gel hadi. Sinsi sinsi gidelim hadi gel. Görmediler. Görmediler. Hala görmediler beni. Eğildim çünkü. Şöyle. Creeper beni gördü. Kaç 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 kaç. Oraya patlasın. Tamamdır.
birini alt ettik.
Bir, bir tanesi öldü. Wow, bak açık alan. Aslında sana oraya bir tane ev yapabilirim.
Ama uzak olur.
Cadı var, cadı cadı cadı.
Hadi şurada mağara bulalım.
Gel bunu öldürelim cadıyı ilk önce.
Ama o zehirli.
Şöyle Allah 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 ekber. Hayır ben öldüm.
Eyvah ben kaldım. Olamaz. Nasıl gideyim? Çabuk çabuk çabuk. Koşayım hemen. Aa, karnım da acıkmış. Yok. Çabuk çabuk çabuk.
Ah, ölecek gibiyim ya.
İmdat.
Oh. Ah, öleceğim sanki. Ölecek gibiyim.
Ne oluyor ya? Koşayım hemen.
Çabuk çabuk çabuk. Aa, ha. Ne oluyor? Aa, karnım çok acıktı.
Buradaki sandıkları al. Ah. Hemen bir tanesi altına
Bana ne oldu?
öldü diye. Ah tamam.
Büyülü elma. Niye bana vuruyorsun?
Ay, tamam olmuş. Bekle. Kafam bayağı bir döndü şöyle. Ah.
Ben büyülü elma yedim. Ay büyülü elma yedim.
Evet arkadaşlar, bugün bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Devam, devamı arkadaşlar, hastalanmıştım az önce baktığınız gibi. Onun arkadaşlar devamı için bin beş yüz like istiyorum. Ee, devamı gelecek. Tabii ki bir şey bir bin istiyor. Tamam lan. yüz, yüz like gelirse göstereceğim arkadaşlar. Ve bay bay.